Merhaba arkadaşlar. Hayati Bey gelmiş Milkay'dan, hoş gelmiş.
Teşekkür ederim Mehmet abi.
Bizim için yatakta özellikle malzemelerin tedariki, zamanında tedariki, kaliteli tedariki önemli. Milkay'dan da biliyorsunuz MİLFORM, beyaz keçe ve siyah keçe alıyoruz. Yatağın içerisinde bunu gösterecek olursak alt katmanda şu şekilde bir tarafı sert, bir tarafı yumuşak olan kalın keçeyi, Flexel keçeyi kullanıyoruz.
Evet, Flexel keçemiz. 2300 gram bölü metrekare yoğunluk.
2300, evet. Üst katmanda da 1800 gram bölü metrekare olan 3 santim, şöyle gösterecek olur isek.
Evet, Milform.
MİLFORM beyaz keçeyi kullanıyoruz. Bu bize yatakta üst kısmın fikse edilmesini bu bölümde kullanacağımız diğer malzemelerden daha iyi sağlıyor. Yatağın daha düz durmasını sağlıyor. Daha dinç durmasını sağlıyor. Daha uzun ömürlü olmasını sağlıyor. Hem tüketici açısından hem üretici açısından gerçekten güzel bir malzeme. Severek kullanıyoruz. Yataklarımızın hem daha güzel görünmesini sağlıyor hem de daha sağlam olmasını sağlıyor. Bu tarafta bitmiş olanlar da var. Hayati Bey şöyle çekerseniz şu alt katmanda yatağın bu kısmında tamamen bütün yataklarımızda Flexel keçeyi aynı bunun gibi kullanmış oluyoruz.
Evet. Mehmet Bey çok teşekkür ederim.
Ben
İşlerinizde başarılar diliyorum. Hayırlı işler diliyorum.
teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.